Sabah uyandım ki günaydından önce bir felaketin haberi saplandı yüreğime. Saat gece 04.17'de Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Bir değil, beş değil, 10 ilde birden. Sarsıldı tüm evler temellerinden. İnsanlar yataklarında uyurken Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Birlik oldu, toplandı dört bir yandan insanlar. Yardım için deprem bölgesine koştular. Tutabildikleri her ele umut oldular. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Biri iyi ise gelen haberin, diğeri kötü. Dışarıdaki yakınların enkazda gözü. Tir tir titriyor beklerken insanın içi. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Her dakikanın, her saniyenin önemi büyük. Yüreklerde umut, duygular bölük pörçük. Her beden kaldıramaz, işte öylesi bir yük. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Dışarısı ayaz, soğuk sanki görünmez bir ok. Eller kilit, gözler yaşlı, dilde söz çok. Beterin beteri olsa da bundan beteri yok. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Yerle bir oldu binalar, yitip gitti binlerce can. Yüreklerde acı, dillerde ağıt, feryat, figan. Rabbim ver sabrını, sendedir derman. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler.
Müslümanım, kadere inancım var, tamam da, kul hatası yok mu bu amanda? Dilimde bedduam da var, duam da. Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler. Dilerim ki son bulsun bu kayıplarımız. Belki artık mal değil, can peşinde koşarız. Acaba bundan gayrı nasıl, ne ile akıllanırız? Güneydoğu yıkıldı, göçtü dediler. Evler binlerce cana mezar oldu dediler.